Merhaba arkadaşlar. Burada bir kasnağın bir milin üzerine bağlanması için kullanılan bir kamanın L uzunluğunun en az ne olması gerektiği soruluyor. Burada kamanın T yüksekliği 10 mm, B genişliği 12 mm olarak verilmiş ve kama malzemesinin normal gerilmedeki akma dayanımı 350 megapascal ve kaymadaki akma dayanımı da 210 megapascal olarak verilmiş. Bunları burada görüyorsunuz. Burada emniyet katsayısını 2 alarak kamanın L uzunluğu en az ne kadar olması gerektiği soruluyor. Tabi burada kamada ne gibi gerilmeler oluşuyor bunu görmemiz lazım. Kama nedir? Onu isterseniz söyleyelim. Kama iki parçayı birbirine bağlamak için kullanılan sökülebilir bir bağlantı. Kamaların çeşitleri var. Bunları makine elemanları dersinde göreceksiniz. Buradaki uygu kaması, dikdörtgen prizmasına benziyor. Bu mil üzerine bir kama yuvası açılır. Bu kama yuvası üzerine bu kama yerleştiriliyor. Daha sonra buna beraber şu göbek kısmına yerleştiriliyor. Tabi belli bir sıkılıkla bu bağlantı oluşturuluyor. Dolayısıyla mildeki bir döndürme momenti kasnağa, bu kasnak bu dişi çark olabilir, bir volan olabilir. Bu kama üzerinden tabi kama belli bir sıkılıkta tabi bu bağlantıyı sağlıyor. Dolayısıyla mildeki moment kasnağa iletiyor. Tesli olabilir. Kasnaktaki bir moment de mile de iletilebilir ama burada milde bir moment var. Mildeki moment de 1,5 kN olarak verilmiş. Tabi burada milin bu momenti taşıyabileceği kabul ediliyor. Ama şöyle de yapılabilirdi. Milin malzemesinin işte akma dayanımı verilebilirdi. Kaymadaki akma dayanımı tabii ki verilebilirdi. Milin çapı verilebilirdi. Buna göre bu mil en fazla ne kadar moment iletebilir? Bu başta hesaplanabilirdi. Daha sonradan kamanın hesabına geçirebilirdi. Ama burada tabii bir burulma konusu, siz daha burulma konusunu görmediniz. Burulmadan doğan kayma gerilimi hesabını bilmediğiniz için size bu hazır olarak veriliyor soruda. Moment 1,5 kN olarak verildiği söyleniyor. Mil yani buna dayanıyor demektir. Yoksa mil buna dayanmazsa kamaya nasıl moment iletecek? Tabii ki başlangıçta bunun kontrolü yapılması gerekiyor. Ama buna şu anda gerek yok. Çünkü direkt olarak bize söyleniyor ki mil en fazla bu kadar moment iletebilir. Tamam, bu şekilde mildeki bu momentin kasnağa iletebilmesi için bu kamanın L uzunluğu en az ne olmalıdır diye bize soruluyor. Tabii burada bir görelim bakalım bağlantı şeklini ve moment iletilmesi esasında kama üzerinde ne tür bir gerilmeler oluşuyor. Bunun bir analizini yapmamız gerekiyor. Bunu burada bir gösterelim. Evet, şunu yukarıya alalım.
Burada bağlantıyı büyütülmüş olarak görüyorsunuz tabii ki. Şöyle yapalım. Evet, ne oldu? Neler oluyor şimdi? Burada bir takip edelim. Şimdi burada kamayı görüyorsunuz. Yuvasına yerleştirilmiş, bağlantı oluşturmuş. Böyle bir sıkılıkta yuvasına yerleştirilmiş kama. Mildeki moment M bu kama üzerinde kasnağa iletiliyor. Şimdi burada ne oluyor bakarsak. Şimdi milin şu yan yüzeyi yuva içerisinde kamanın şu yüzeyini itmeye çalışıyor dikkat ederseniz. Buna zıt olarak da göbek de kamanın şu yan yüzeyini itmeye çalışıyor. Dolayısıyla kama burada kesilmeye zorlanıyor. Şurada gösterdiğimiz şu hat boyunca kama kesilmeye zorlanıyor. Milin kamanın şu yan yüzeyini bastırması nedeniyle burada bir ezilme oluşuyor. Burada daha rahat görebiliyorsunuz. Yani şu kamanın alt yüzeyi, alt yarısını mil şöyle sağa doğru itmeye çalışıyor. Bu eğilimi gösteriyor şuradaki. Yoksa böyle ayrılmış değil. Yani kama böyle birbirinden ayrılmış, kesilmiş değil ama burada moment iletilmesi esnasında kama yüzeyini birbirinden ayırma eğilimi var F kuvveti etkisinde. Tabii ki milin yan yüzeyi kamanın alt yüzeyini böyle sağa doğru iterken göbek de ise şu göbek de kamanın üst yarısını sola doğru itmeye çalışıyor. Yani tıpkı burada olduğu gibi. Sonuçta kamada iki tür gerilme oluşuyor. Bir, kamanın kesilmesinden dolayı, kesilmeye zorlamasından dolayı şurada gördüğün yanında daha net görebiliyorsunuz. Şu yüzey kesilmeye zorlanıyor. Yani şurada maviyle gösterdiğim yüzeyin aslında kesilmeye çalışan yüzeyin bir kısmı bu mavi. Aslında bunun tamamı maviyle göstersek daha güzel olurdu. Yani burada F kuvveti etkisinde kamanın kesilmeye çalışan yüzeyi burası. Yani AK ile gösterilen alan, kesilmeye çalışan alan boyutları da B ile. B'yi biliyoruz ama L'yi bilmiyoruz. Bu milin kamanın yan yüzeyini ezmesi veya göbeğin milin yan yüzeyini ezmesi veya bastırması nedeniyle bası gerilimi oluşuyor. Onu da sigma ile gösteriyoruz. Gerek şu arka tarafta olan yüzey, gerekse şu üstte görünen yüzey, aynı yüzeyde şu siyahla taralı alan F kuvvetinin bastırdığı, dolayısıyla bası geriliminin oluştuğu alan bu gerilimde sigma ile gösteriliyor. Şimdi kesme kuvvetinin sebep olduğu, burada kesme kuvveti F diye biliyorsunuz. Kamayı kesmeye çalışan kuvvet. Kesme kuvvetinin sebep olduğu gerilme, hemen bunu yazabiliriz, söyleyebiliriz ne olduğunu. Ortalama tabii kayma gerilmesi tau eşittir kesme kuvveti bölü alan. Kesme kuvveti, yani kesme kuvvetini biz V ile gösteriyoruz. Alanı A ile belirtirsek ve kesme kuvvetimiz F eşit tabii ki. Alanda hangi alan? AK dediğimiz alan. Yani AK dediğimiz alanda şekilden de görebiliyoruz ki B çarpı L boyutlarında bir alan. Dolayısıyla tau, yani kesme kuvvetinin sebep olduğu gerilme, bu ortalama tabii kayma gerilmesi aslında. Gerilmelerin eşit dağıldığını kabul ediyoruz burada.
Burada F'i şöyle yazalım. Kesim kuvveti olarak F, AK'da B çarpı L'dir. Şimdi bu tavın ne olması lazım? Küçük eşit tav emniyet kadar olması lazım. Tav eşittir tav emniyet kadar olması lazım. Tav emniyet neydi? Tav emniyette tav akma bölü S'tir. Onu da biz biliyoruz. Evet. Peki F nedir? Onu da birazdan belirtebiliriz. Şimdi normal gerilmeleri neye eşit? Ona bir bakalım. Bunu yukarı doğru alalım. Normal gerilme ise şurada sigma ile belirttiğimiz normal gerilme sigma eşittir. Yüzeyi ezmeye çalışan, yüzeyi bastıran kuvvet F'dir biliyorsunuz. Normal kuvvet bölü alan şeklinde bunu yazalım. Sigma normal kuvvet bölü alan. Normal kuvvetimiz nedir? Yüzeyde olan kuvvet yine F'dir. F bölü alan ama hangi alan? Şu AB ile belirttiğimiz alan. AB ile belirttiğimiz alan T bölü 2 çarpı L'dir biliyorsunuz. Şurada görüyorsunuz. Şu siyahla taradığım alan ve bunun arka tarafında kalan alan aynı alan zaten. Dolayısıyla AB T bölü 2 ile yukarıda yazdık zaten. F bölü AB'de T bölü 2 çarpı L'dir. 2 yukarı alabiliriz. Yani 2F bölü T çarpı L'dir. Burada F nedir? Onu isterseniz bir belirleyelim. Tabii bu normal gerilmede ne olması lazım? Bunu belirtelim. Normal gerilmede sigma küçük eşit sigma emniyet kadar olması lazım. Sigma emniyet nedir? Sigma emniyette sigma akma bölü soruda zaten verilmiş bölü S olacak. S emniyet katsayısı burada tabii ki. Onu da biliyoruz. Şimdi burada bunları belirttikten sonra şöyle diyelim. Tabii F'yi belirleyelim isterseniz. Şimdi F şöyle elde ediliyor biliyorsunuz. F yaklaşık olarak şu milim merkezinden D bölü 2 kadar, yani yarıçap kadar yukarıda. Yaklaşık olarak bunu kabul edebiliriz. Şu milim merkezine göre moment alırsak bu moment ne eşit olacak? Moment eşittir F çarpı D bölü 2 olacaktır. Onu biliyoruz. Peki F buradan nedir? F'yi buradan bir tarafa alırsak F de 2M bölü D olacaktır. Şimdi buna göre ilk önce tabii ki burada iki tür gerilme var. Onu özetleyelim. Bir, F kuvvetinin kamanın yüzeyini kesmeye kaynaklanan bir gerilme var. Kayma gerilmesi biliyorsunuz. Kesmeye çalışan kuvvetin sebep olduğu gerilme de kayma gerilmesidir. Yüzeye çakışık olan kuvvetlerin sebep olduğu tabii bir gerilmedir bu. Yüzeye dik olan kuvvetlerin oluşturduğu gerilme normal gerilmedir. Burada birinci olarak ne demiştik? Kamanın kesilmesi var. Kesilmeden doğan bir kayma üzerinde, kama üzerinde bir kayma gerilmesi var. İkinci olarak da ikinci gerilme halde kamanın yan yüzeylerinin gerek milin gerekse göbeğin Yan yüzeyine uygulamış olduğu F kuvveti nedeniyle yüzeyde olan kuvvetleri tabii ki bu oluşan normal gerilmelerdir. 1. Kamanın kesilmesine göre bir L boyu tayin edeceğiz. İkinci olarak kamanın yan yüzeyinin ezilmesi veya işte basıya zorlaması nedeniyle oluşan normal gerilmeye göre bir L boyu tayin edeceğiz. Tabi bu iki L'den bir tanesi seçeceğiz. En büyük olanı seçeceğiz. En az olması gereken L boyudur burada seçeceğimiz. Buna göre ilk önce kamanın kesilmesine göre, yani emniyetli kayma gerilmesine göre bir boyu tayin edeceğiz. L boyu. Evet. Şöyle bir yazalım. Kamanın kesilmesine göre, L'nin belirlenmesi. Evet, yukarıda özetle yaptık. Hani neler yapmamız gerektiğini, yani şunları kullanarak buradan bir L seçeceğiz. Onu biliyoruz. Evet, buna göre yazalım. Şöyle. Şimdi tau küçük eşit tau emniyet olması gerektiğini söylemiştik biliyorsunuz. Tau neydi? Tau kesme kuvveti bölü alan. Kesme kuvveti bölü alan. Tekrar özetliyorum burada. Kesme kuvvetimiz F idi. Alanımız AK demiştik. Bu da eşittir AK. F'yi biz biliyoruz. 2M bölü D idi. Onu tespit etmiştik. Şuradan biliyorsunuz. Bölü AK da burada var zaten. Şurada görüyoruz. B çarpı L. B çarpı L. Bunun ne olması lazım? Tau emniyet kadar olması lazım. Tau emniyet neydi? Tau emniyette tau akma bölü kaymadaki akma dayanımı bölü S'ydi. Bunları şimdi beraber bir araya yazalım. Buradan L'yi tabi çekeceğiz. 2M bölü D B L D B L küçük eşit tau akma bölü S. Buradan biz L'yi bir tarafa alırsak L en az olması gereken tabi. Bundan büyük olabilir. Bir eşit halini ben alacağım şimdi. L eşittir buradan hemen sonuç olarak yazalım. 2 M ne olur? S yukarı gelecek. 2 M S bölü DB DB Tav akma şeklinde gelecek. Şimdi sınavlarda da arkadaşlar çözüm olarak çözüm yaparken bulacağınız ifadeyi biz burada neyi bulmak istiyoruz? L'yi bulmak istiyoruz. İlk önce harfli olarak bir bulun. Yani ilk önce alanı hesaplayayım, daha sonra tau emniyeti hesaplayayım, ondan sonra eşitliği yerine yazayım demeyin. İlk önce bulacağınız eşitlik için harfli bir ifade elde edin. Yani harfli olarak elde ettikten sonra eşitliği harfli olarak yazdıktan sonra yani M, S, D, B, T, akma gibi ondan sonra verilenleri yerine yazın. Daha az hata yaparsınız. Size bir öneri olarak bunu söyleyebilirim. Burada buna göre L eşitliğinde verilenleri bir yazalım. 2 çarpı momentimiz 1,5 kilonewton metre. Yukarıda var görüyorsunuz soruda. Şu 3 kilonewton metre. D nedir? Çapımız 50 mm, unutmayalım. B 12 mm ve tav akmada 210 megapascal. Bunları şimdi aklımıza tutarak emniyet katsayımız da 2, onu biliyoruz. Aşağıya yazalım şimdi. M 1,5 kilonewton metre, yani 1,5 çarpı 10 üzeri 6 Newton milimetre yapar bu. Kilonewton metreyi Newton milimetreye çevirdim yani. Emniyet katsayımız 2 idi bölü. D çapımız milin çapı yani 50 milimetre. Onu belirledik. B zaten verilmişti 12 milimetre. Soruda var. Yukarıda kama malzemesinin akımındaki kayma dayanımı 210 megapascal olarak soruda verilmiş. Onu biliyoruz. Buradan sonuç olarak L kamanın boyu 47.6 milimetre olarak çıkar. L eşittir, tekrar yazalım, 47.6 milimetre. Bu kesmeye göre, yani emniyetli kayma gerilmesine göre kamanın boyunun en az olması gereken değeri bu olacak demektir. Bunu da bu şekilde belirtelim. Kamanın ezilmesine göre L boyunun tayinine şimdi geçiyoruz. Şimdi burada daha önce size söylemiştik kamanın ezilmesinden doğan gerilmenin ne olduğunu. Şimdi kamanın yan yüzeyini gerek milin gerekse göbeğin ezmesi nedeniyle oluşan gerilmeyi biz şöyle ifade etmiştik. Sigma eşittir işte kuvvet bölü alan demiştik. Kuvvetimiz ne? F kuvveti. Yüzey ezmeye çalışan kuvvet. Bu şu üst kısım göbeğin kamanın yan yüzeyi ezdiği yer. Alt kısım ise milin kamanın yan yüzeyini ezdiği yer oluyor. Aynı yer alanlar söz konusu. Aynı alanlar söz konusu daha doğrusu. Dolayısıyla şuraya da bakabiliriz.
Yani şu arka yüzeydeki gerilmeyle şuradaki gerilme aynı zaten. Çünkü aynı kama yaraları söz konusu. Bunun alanı, şu siyahla gösterdiğimiz alan ezilmeye çalışan, yani basıya zorlanan alan, o da yükseklik T bölü 2, kamanın bulmaya çalıştığımız L uzunluğu çarpı olmuş oluyor bu alan. Bu kuvvet bölü bu alan bizim buradaki normal gerilmemiz olacak. Tabii ki yüzey dik olan kuvvetin oluşturduğu gerilme olmuş oluyor. Biz bunu daha şöyle ifade etmiştik. Onu burada belirtelim. Evet. Tekrar edelim burada hemen. Kısaca özetleyelim tekrar. Şimdi oluşan normal gerilme biliyorsunuz emniyetli gerilme değeri kadar olacak. Yani kama malzemesinin emniyetli normal gerilme değeri kadar. Emniyetli normal gerilme nedir? Emniyetli normal gerilme de sigma akma bölü S. Yani kama malzemesinin normal gerilmedeki akma dayanımı. S emniyet bölü emniyet katsayısı. S emniyet katsayısı. Bu emniyet katsayısını küçük n ile gösterenler de var. S ile de gösterenler de var. K ile de gösterenler de var. Önemli bunun anlamı, yani ne ile gösterildiği değil de ne anlama geldiği önemli. S emniyet katsayısı. Safety'den geliyor İngilizce bir terimde S harfi. Evet, burada yüzeyi ezmeye çalışan kuvvet F biliyorsunuz. Bunu moment cinsinde şöyle bulmuştuk. Yani moment eşittir F çarpı D bölü 2'den buradan F'yi çekmiştik. F de 2 M bölü D idi biliyorsunuz. Alanda basıya olan alan burada görünüyor zaten T bölü 2 çarpı L kadar burada belirttik. 2 yukarı atarsak yani şurası 4 olur. Şurayı düzenleyelim. Şurayı silebiliriz. Orayı hemen düzeltelim. Burası 4 olacak tabii ki. Hemen yazalım. Çünkü 2 yukarı geldi. 4 olacak orası biliyorsunuz. Şöyle 4 olarak 4M bölü DTL olacak. Aşağıya geçersek tekrar 4M DTL, yani şunu söylüyorum. Şu bizim şuradaki ifademiz biliyorsunuz. Sigma'ya eşit. Onu yazdık burada. Bunun ne olması lazım? Küçük eşit sigma emniyet kadar. Sigma emniyeti nedir? O da burada görünüyor zaten. Sigma akma bölü S. Buradan biz eğer L'yi bir tarafa alırsak 4M S yukarı gelir. 4MS bölü DT. D çap, milin çapı biliyorsunuz. T de kamanın yüksekliği. Sigma akmada kama malzemesinin normal gerilmeye ait akma dayanımı olmuş oluyor. Buradan L'yi hesap etmek istersek L eşit verilenleri yerine yazalım. L eşittir. L eşittir 4. Momentimiz biliyorsunuz 1,5 kilonewton metreydi. Bunu Newton milimetreye çeviriyoruz biliyorsunuz. 10 üzeri 6 Newton milimetre. Çünkü kilonewton 1000 Newton'dur. Metrede 1000 milimetredir. Dolayısıyla 10 üzeri 6 Newton milimetre olur şeklinde. Emniyet katsayısımız 2 S yani bölü. D çapımız 50 milimetreydi mil çapı.
T 10 mm idi. Soruda verilmişti. Yüksekliği, kamanın yüksekliği 10 mm ve akma dayanımı da 350 megapascal olarak soruda verilmişti. Kama malzemesi normal gerilime ait akma dayanımı 350 megapascal, yani 350 Newton bölü milimetre kare demektir bu, biliyorsunuz aynı zamanda. Buradan L uzunluğu 68.5714 milimetre çıkar. 57.14 milimetre. Tekrar bunu yazalım isterseniz bir kenara. Bu basıya göre bulunan değer. Yani ezilmeye göre 68.5714 milimetre. Şimdi bir seçim yapacağız. Bir kesime göre bir de basıya göre, yani ezilmeye göre iki tane L değeri bulduk. Bunlardan biz tabii ki en büyüğünü seçeceğiz. Uygun olan, en büyük olan değer. Şimdi tekrar yazalım isterseniz bulduklarımızı. Evet. Kesmeye göre, kesilmeye göre yani. Kamanın kesilmesine göre, emniyetli kayma gelmesine göre, kesilmeye göre L uzunluğunu biz yukarıda bulmuştuk biliyorsunuz. 47,6 milimetre bulmuştuk. Az önce bulduğumuz basıya göre, yani ezilmeye göre, yani emniyetli normal gerilmeye göre bunu da yukarıda görüyorsunuz. L eşittir 68.5714 milimetre bulmuştuk. Evet. Şimdi bunlardan en uygun olan bunlardan en büyük olan tabii ki. Yani uygun olan alabileceğimiz en küçük L değeri yani. L eşittir 68.5714 milimetre. Bu en az alabileceğimiz değer biliyorsunuz. Şu. Bazen ama sınavda şöyle yapıyor arkadaşlarınız. Mesela diyor ki yuvarlatma olsun diye 68,5 alıyor mesela öğrenci. 68,5 aldığınız zaman emniyetsiz bir boy alıyorsunuz demektir. Mantık hatası yapıyorsunuz. 68.6 yazabilirsiniz. Problem değil. Yani en az almanız gereken 68.5714 milimetre. Yani bunu daha küçük bir değere yuvarlatamazsınız. Mantık hatası yaparsınız. Emniyetsiz bir hesap olur yani. Sonuçta bir üst değere, yani değeri bunu bulduktan sonra 68.5714 bunu yazın ama Seçim olarak diyebilirsiniz. Yani ben 68.6 mm veya 68.65 alıyorum diyebilirsiniz. Ve 68.7 alıyorum diyebilirsiniz. Ama sonuç olarak bulduğunuz değerin üstüne bir değer seçebilirsiniz. Daha küçük değeri seçemezsiniz. Daha küçük değeri seçtiğiniz anda mantık hatası yaparsınız. Yani emniyetsiz bir boy değeri seçmiş olursunuz. Bunlara da dikkat edelim. Evet, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.